Bunların dağıtımına da dikkat edelim lütfen.
Öncelikle bu fırsatı bize sundukları için çok teşekkür ediyorum. Bizim pandemi dolayısıyla 11. sınıfta uygulama görme imkanımız olmadı. Ama burası sayesinde pratikte gördüğümüz dersleri artık uygulamalı olarak da görebiliyoruz. Bu bizim için gerçekten çok güzel bir fırsat. Bu boşluğu doldurabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden herkese çok teşekkür ederim.
Yemek üretim atölyemiz 2021-2022 eğitim öğretim döneminde 9. ayın 6'sında ilk üretimini yapmıştır. Yemek üretim atölyemizde 1400 kişi taşımalı eğitim olmak üzere 500'de üniversiteler açıldıktan sonra ayın 27'sinden sonraki ilave ile ortalama 1800-1900 kişilik bir yemek üretimi yapılmaktadır. Birçok çalışanımız ve öğrencimiz bulunmaktadır. Usta öğreticilerimizden bazılarının 12 kişi kadarının bizim daha önceden öğrencimiz olması da bizi ayrıca memnun ediyor. Yaptığımız iş oldukça meşakkatli, oldukça zorlu, önem isteyen, dikkat isteyen, özveri isteyen, gönüllülük esasıyla yapılabilecek bir iş. Bize bu görevde yer almamızı sağlayan, bu görevi yapmamıza desteği olan, maddi manevi emeği olan, başta Sayın İş Adamı, hayırsever iş adamı Avni Tarakçıoğlu'na, Milli Eğitim Bakanlığımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve okul müdüremiz Sayın Canan Hanım'a teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
İşleyişimiz sabah 5'te başlıyoruz. 8.30'da yemeklerimiz çıkmış oluyor. Toplamda 1800 kişiye yemek veriyoruz. Bunların 1400'ü taşımalı, 400'ü üniversite olmak üzere. Hazırlığımızı bir gün önceden yapıyoruz. Çalışanlarımız ve staj yapan arkadaşlarımız da bizle beraber bu işin üstesinden kalkmaya çalışıyoruz.
Bu bizim hayalimizdi. Okul olarak böyle bir faaliyeti gerçekleştirmeyi birkaç senedir düşünüyorduk. Yalnız okulumuzun fiziki imkanları buna müsait olmadığı için bu hayalimizi bir türlü gerçekleştiremiyorduk. Karasulu iş adamı hayırseverimiz Avni Tarakçıoğlu Beyefendi'ye hayalimizi ilettik. Kendisi çok memnun oldu. Okul aile birliğimize 450 bin lira bağışlayarak bizim bu binayı yapmamıza vesile oldu. Binamızın iç donanımını bakanlığımızdan temin ettik. Yaklaşık olarak 630 bin liralık da bir yatırımı bakanlığımız gerçekleştirdi. Burada Karasu bünyesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün 7 lise, 11 köy okulu olmak üzere toplam 18 noktada hizmet veriyoruz. Sabah 5'te başlıyor hizmetimiz. Arkadaşlar öğretmen ve öğrencilerimizle birlikte yemeklerimizi çıkartıyorlar. 8-8.30 gibi paketlemesi yapılıp minibüslerle köylere ya da okul merkezi, şehir merkezindeki okullara taşınıyor. Yine 27 Eylül'den itibaren üniversitenin açılmasıyla birlikte Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nin Karasu, Kaynarca, Ferizli ve Kocaali noktalarına da hizmeti biz vermekteyiz. Yaklaşık olarak 1820 tane öğrenciye hizmet veriyoruz. Yılbaşından itibaren bazı köy okullarımızın tadilatının bitmesi sebebiyle de bu sayı 2000'leri de geçecek. Şu anda yemekhane kapasitemiz 2500-3000 kişiye hizmet verecek niteliktedir. Bu anlamda bize başta Avni Tarakçıoğlu olmak üzere Milli Eğitim Bakanlığımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, öğretmen, öğrenci ve usta öğreticilerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten öğrencilerimiz burada uygulamayı sahada görerek kendilerini yetiştirmiş oluyorlar. Bir de taşımalı öğrencilerimizin artık ne yediğini çok daha iyi biliyoruz.
Burası difrizimiz. Uzun süreli yiyecekleri burada muhafaza ediyoruz.
Heh, tamam. Çok güzel, çok güzel.
İşte biraz sonra eksi 18'e kadar inecek. Diğer tarafta aynı. Az önce 12 idi. 8'e kadar indi. Orada 4'e kadar inecek.
Daha salgın döneminde, salgının ilk günlerinde ülkenin özellikle de maske, dezenfektana ihtiyaç duyduğu o günlerde bu okulumuzda hem öğrencilerimiz hem öğretmenlerimiz çok büyük fedakarlık göstererek kimsenin dışarı çıkmadığı dönemde okula gelerek çok özverili bir çalışma yaparak maske üretimine başlamıştık. O ilk dönemlerde zor şartlarda maske üretimimiz daha sonra bu maske üretim makineleri beraber çok daha üst seviyeye ulaştı ve ülkemizin ihtiyaç duymuş olduğu o maskeleri bu okulumuzdan çıkartmıştık. Bugün ise çok daha ciddi adım atarak Okul yönetimimizle, öğrencilerimizle çok güzel bir imkana kavuştuk. Bugün şu anda hem ilçedeki kendi okullarımızın yemeğini hem de Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitemizin 4 ilçedeki yemeğini şu anda biz kendi imkanlarımızla bu atölyeden üretebiliyoruz. İstedik ki bir taraftan eğitim öğretim faaliyetini sürdürürken diğer taraftan da çocuklarımızla beraber üretime katkı sağlayarak hem mezun olduktan sonra bu konuda yapabilecek oldukları çalışmaları görebilmek hem de mezun olduktan sonra istihdama yönelik olarak nerede çalışacaklarını görmelerini istedik. Bu konuda kendi kendine üretebilen, kendi okulların ihtiyaçlarını görebilen bir ilçe konumuna geldik. Burada çok büyük bir yatırım söz konusu oldu. Bu yatırımın burada oluşmasında bize maddi destek sağlayan Avni Tarakçıoğlu iş adamımıza ben teşekkür ediyorum. Her türlü konuda sorunumuzu çözen, bize destekçi olan ilçe kaymakamımız Sayın Doktor Ahmet Naci Helvacı'ya çok teşekkür ediyorum. Bu tesislerin kurulmasında çok büyük bir özveriyle beraber çalışan okul müdürümüz, okul yönetimimiz, müdür yardımcılarımız olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Elinize sağlık.
Her şeyin son kullanma tarihi teslim alınırken kontrol ederek alınıyor, ürünlerin durumu vesaire.
Harika.
Ağırlıklı plastik ürünler, dağıtımda kullanılan ürünlerimiz burada.
Güzel.
Üç gözlü tabldotlar olsun, plastik kaşıklar olsun.
Hı hı. Aha.
Burada bir takım iade malzemelerimiz var. Bu köşede kaldılar. Onlar iade olacak.
Gördüm, gördüm.
Eşlerimiz falan hep farklı okullarda çalışıyorlar ya, bu seneki yemekleri çok beğeniyorlar. Ben hep bizim okulda çalışıyorum.
Evet. Elinize sağlık arkadaşlarım. Teşekkür ederim. Ne güzel bu. Yapmak istediğimiz de buydu zaten. İlçeye hizmet.